Herkese selam arkadaşlar. Tekrardan bir FIFA Rebuild videosuyla karşı karşıyayız. Bugünkü Rebuild'imiz ekranlarda sizlerin de gördüğü gibi Caner Erkin Rebuild olacak. Çünkü e, bugün iki sıfır milli takıma kaybettik. Milli takım olarak Galler'e kaybettik ve sinirlerimiz bozuldu. E, hangi yoldan Caner'e çıktığımı anlatmak istiyorum sizlere. Sol bek Umut Meraş sakatlandı. Yerine sağ bek Mert Müldür giriyor. Elimizde sol bek yedeği Rıdvan Yılmaz varken biz Caner'in yerine Rıdvan'ı milli takıma alıyorsak neden sol bekimiz sakatlığında Rıdvan oynamıyor da sağ bek menşeli Mert Müldür giriyor? Ben de dedim Caner de geçen bir tweet beğenmişti, hatırlıyorsunuz. İşte Umut Meraş kramponlarını taşır şeklinde Caner Erkin'in Emre Bol'un bir yazısı. E, menajer açıklama yaptı, işte başkası beğenmiş falan filan da yemedik çok. E, o yüzden e, biz de kimi yapalım dedik. E, bir Caner Erkin Rebuild'i gelsin dedik. Caner Erkin e, FIFA'ya ilk olarak iki bin on yılında dahil olmuş. FIFA onda yetmiş üç ratingle dahil olmuş. Ama ben bunu e, yapmayacağım. Çünkü FIFA ona göre değerini almayacağım. Galatasaray'da başlatmayacağım. Hemen bakıyoruz. İlk Manisa Spor'da başlıyor oyuna. E, Manisa Spor olmadığı için bakıyoruz C S K'da başlıyor. iki bin dokuzda C S K'da mesela. E, ve reytingi iki bin onda da yetmiş üç. Biz yetmiş üç reytingle Caner Erkin yapacağız ve asıl mevkisi orta sahanın solu olan Caner'i biz de bu şekilde başlatacağız. Bakalım Caner Erkin günümüze geldiğinde, yani şu an kaç yaşında Caner, hemen bakalım. otuz iki yaşında. otuz iki yaşına geldiğinde ne olacak? İsterseniz hemen Caner Erkin Rebuild'ine geçelim. Caner Erkin Rebuild'i başlıyor arkadaşlar. C S K demiştik ama C S K FIFA içerisinde Other Leagues'te yer alıyor. Yani diğer takımlarda yer alıyor. Biz de onu bir lige koyup böyle çok böyle görselliği, ne bileyim düzeni bozmak istemedik. Bir sonraki sezonda Galatasaray'da oluyordu. O yüzden biz de Galatasaray'la başladık. Hemen Galatasaray kadrosuna bir göz atalım. Caner Erkin'in durumuna göz atalım. Kadro çok iyi bence. Kadro çok iyi. Ama Kerem orada oynamazdı. Yanlış yaptık. Bir saniye. Bir saniye beyler. Hı. Babel sezon sonunda çok formdaydı. Marka Donk, Yedlin. Tamam, kadro çok güzel. Caner nerede? Aa, reis burada ya. Caner reis. Kimi keseceğiz ki abi? Ömer Bayram mı biz mi yani bak. on sekizlik Caner mi? Ben şuradan göstereyim de size de. Şu an overall geni yetmiş üç. Ee, yaş on sekiz. Yani bilmiyorum, ben çok umutluyum. Caner bence oyunda çok iyi yerlere gelecek. İsterseniz şöyle yapalım. Zaten kadromuz belli. Her şeyimiz belli. Ee, hemen birinci sezonu simüle edelim. Ve Caner Erkin'in bize bir sezonda neler yapacağını görelim. on sekiz yaşında Türk bir oyuncuyu ben çok oynatacaklarını sanmıyorum. Ama yine de ilk sezonu ben simüle etmek istiyorum. Eğer bir transfer V S olursa diğer sezon yapmak istiyorum. İlk sezonu görmek en sağlıklısı. Bakalım, simülasyon devam ediyor.
Ve sezon sonuna geldik. Bakalım Caner Erkin koskoca bir sezonda maç oynadı mı derken Galatasaray ile şampiyon olmuşuz. Şampiyon olmuşuz. Üçüncü Rize ne alaka ya? <laughs> doksan puanla şampiyon bir Galatasaray var arkadaşlar. Ben hemen e, nasıl söyleyeyim, diğer kulvarları, turnuvaları merak ediyorum. Burada Alanya Başakşehir finali olacak Türkiye Kupası'nda. Şampiyonlar Ligi'ne kazanan, yok pardon, pardon çok pardon çok özür diliyorum. Şampiyonlar Ligi'ni kazanan olmamış henüz. Bayern Münih Juventus finali olacak. Bayern Münih Ajax elemiş. Juventus ise Manchester City elemiş. Çok iyi. Bakalım birinci sezonda Şampiyonlar Ligi'nde var mıydık? Başakşehir sonuncu olmuş. Leipzig lider olmuş. Çok ilginç. U E F A'ya bakıyoruz. City ve Real Madrid. İlginç finaller olmuş arkadaşlar. Yani beklediğimizin dışında olmuş. Denizlispor C grubunu ikinci bitirmiş. Sivas burada üçüncü bitirmiş. Erzurum üçüncü bitirmiş. Dediğim gibi garip lig olmuş. Yani Erzurumlar, Sivaslar. Hemen Caner Erkin artı bir overall almışız. Artı bir overall almışız. Hemen buradan kendimizi bulmak istiyorum. yetmiş üç ile başlamıştık. yetmiş dört olmuşuz. Hemen ben buradan istatistiklere de göz atmak istiyorum. on dört maçta forma giymişiz. iki gol, üç asist. Yani on sekiz yaşında bir oyuncu için bence Galatasaray gibi takımda çok ideal. Bakalım yeni sezonda transfer teklifleri alacağız mı? Neler olacak? Ben de sizler gibi merak ediyorum ve bakmak istiyorum. Şimdi ilk transfer teklifi Benfica'dan geldi. Tamı tamına on dört milyon euro veriyorlar. Bakalım Benfica ile anlaşabilecek miyiz? Ben de merak ediyorum. Ee, umarım olur. Ama teklifi kabul ediyorum. Bakalım Caner'le kulüp anlaşacak mı? Ben de onun için takvimi biraz ileri sarıyorum. Galatasaray serüvenimiz çok kısa sürdü. Çünkü Benfica ile anlaştık. Ee, on dört nokta yedi milyon euro. Tabi tamına on dört nokta yedi, on dokuz yaşında bir oyuncu için on dört nokta yedi milyon euro verdiler. Ve Caner Erkin Benfica'ya gitti. Yani Avrupa'ya çok erken açılanlardan oldu. Bakalım Benfica kariyerinde neler oluyor. İsterseniz hemen bir Benfica kadromuza bakalım. Benfica'da neler var, neler yok, kimler oynayabilir? Waldschmidt güzel oyuncu burada. Caner Reis burada, görüyorsunuz. Hemen Caner'i Everton'ın yerine alacağız da Everton gibi adamı da kaçırmak istemiyorum. Gabriel'in yerine de yok, olmuyor. Tamam, Caner'i aldık biz. İlk on biri aldık. Çıkarlarsa da zaten çıkarırlar. Yapacak bir şey yok. Ben hemen şurada Caner'e bir gelişim planı çizmek istiyorum. Müsaadenizle Caner Erkin bir gelişim planı ekleyelim. Abi kanat orta saha olur mu ya? Olur ya, niye olmasın ki? Pozisyon biraz sol beke devşir artık yavaştan Caner. Yani gidip bize Cristiano Ronaldo olma. Şimdi biz de Benfica konusunda biraz heyecanlıyız. Çünkü hiç beklemediğimiz bir kulüpten teklif geldi. Ben Benfica'yı beklemiyordum. Benfica'nın Şampiyonlar Ligi vesaire var mı bakıyorum. Yok. Sonlanıyormuş. İsterseniz biz yirmi iki Aralık, yirmi iki Mayıs'a geçip hemen Benfica ile ilk sezonumuzu bitirelim.
Evet, yani
Benfica'daki ilk sezonumuz sona eriyor. Bakalım Benfica'da neler olmuş. İkinci bitirmişiz. Ah be, ah be abi. iki puan ya. iki puanla bak her şey aynı. Sadece bir beraberliğimiz fazla olduğu için, adamların bir galibiyeti fazla olduğu için iki puanla şampiyonluğu verdik. Ee, burada kazanan biz nerede elenmişiz ya? Birinci turda mı elendik abi? Porto kazanmış. Şampiyonlar Ligi. O yarı final görmüşüz. Şampiyonlar Ligi'nde yarı final görmüşüz. Ben grup aşamasına bakıyorum. Liverpool, Leipzig, Spartak Moskova grubundan lider çıkıyoruz. Son on altıda ee, şu an geçemiyorum oraya maalesef. Yok, geçmiyor. Çeyrekte Inter'e eliyoruz. Yarıda Benfica'ya eleniyoruz. Çok iyi. Çok çok iyi hatta yani. Burada ise Manchester Wolfsburg finali izleyeceğiz. Şu an çok şaşırdım. Şeyin şaşkınlığındayım. Şampiyonlar Ligi yarı final oynadığımızın şaşkınlığındayım. Caner yetmiş altı görünüyor ama henüz yeni sezona başlamadık. Yeni sezona başlayınca o büyük ihtimal daha fazla reyting alacak. İstatistiklere geliyoruz. Caner, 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 Caner. yedi maçta oynamış. Yapma bunu, yapma bunu. yedi maç. Devam edelim be. Devam edelim. Bir sezon daha devam edelim. Evet, yeni bir sezona da Benfica ile başlıyoruz. Şampiyonlar Ligi, lig derken iki bin yirmi ikide e, simüle edip hemen yeni sezona geçmek istiyoruz. Biliyorsunuz Benfica ile dört sezonluk bir sözleşmemiz var ve buraları mecburen oynayacağız. Bakalım simülasyonda neler oluyor. Bir sezon sonuyla da hemen beraberiz. İsterseniz buyurun gelin hemen lige bakalım. Maalesef ligi üçüncü bitiriyoruz Benfica ile. Maalesef hemen diğer durumlara bakıyorum. UEFA Avrupa Ligi ee, biz yokuz. Benfica son otuz ikide elenmişiz. Yani geçen sene Şampiyonlar Ligi yarı final oynayıp bu sezon son otuz ikide elenmek ilginç. Everton kazanmış.
Tebrik ederiz. City Madrid finali olacak. Atletico City yarı finalde. Barça Real İspanyol El Clasico derbisi olmuş. Bu şekilde gitmiş. Şampiyonlar Ligi'nde biz üçüncü olarak elenmişiz. Maalesef. Süper Kupa Barcelona'nın. Burada da yine piyasada yokuz. Bizi çok çabuk eliyorlar penaltılarla. Birinci turda Portekiz Lig Kupası'nda elenmişiz. Hemen ben Caner Erkin'e bakmak istiyorum. yetmiş yedi olmuş. Caner Erkin yetmiş yedi reytinge ulaştı. Buradan da bakalım. Caner Erkin. Nerede Caner? Benim gözümden mi kaçtı? Heh, burada. dokuz maçta oynamış. Ee, gol veya asist katkısı yok. Sanırım bir transfer talebimiz olacak. Transfer talebi nasıl değerlendirecek bilmiyorum ama bunu yönetime iletelim. Evet, satış teklifinde bulunduk. Yani kulübe bizi satın dedik. Biz listeye koyduk Caner'i. Caner'in hocaya söylediğinize bak, söylediğine bakın. Ee, beni satmaya karar verdiğiniz için teşekkürler. Bu takımda kalmaya çok da hevesli değildim zaten. Transfer herkes için en iyisi, klasik bir Caner Erkin. <laughs> Bir teklifte İngiltere'den. Bir teklifte İngiltere'den hemen bakıyoruz. Fulham'dan on sekiz nokta altı milyon euro. Onu da kabul ettik. Caner artık hangisiyle anlaşıyor? Ve Caner Erkin Fiorentina'da ilk sezon Galatasaray, iki ve üçüncü sezon Portekiz'de Benfica, dördüncü sezon Fiorentina'ya gidiyor. Çok takım değiştirdik. Caner gerçekte de böyle bir profil zaten. Bakalım Fiorentina'da, İtalya'da başarılı olacak mıyız? Fiorentina kadromuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadroya çok güzel bir Caner eklenecek. Ben Lookman'ı sağa alacağım çünkü Lookman oynasın istiyorum. Hemen hemen sol kanada yetmiş yedilik overall ile Caner Erkin. Caner şu an yirmi bir yaşında ve e, İtalya bence Caner'e çok uygun çünkü sert bir futbol oynanıyor. Orta, yani bu özelliği çok iyi Caner'in. Burada bu işleri bence çok iyi yapacak. Hemen Caner'e de bir yandan gelişim programı hazırlamak istiyoruz ve Caner'e adını siz söyleyin, yedi numarayı vermişler. Yani güzel güzel. Abi tam kanat orta saha mı? Gelişim planı açık oyun kurucu mu? Bakıyorum şimdi. Kanat orta saha şu an Caner'e daha iyi giyecek gibi. Hemen buradan da sol kanat olarak yapalım Caner'in gelişim planını ve sezonumuzu hemen hemen simüle edelim. İtalya'da da sezon sonu geldi. Bakalım bu sezon sonunda neler olmuş durumda. Fiorentina ile lig beşinci olarak bitiriyoruz. otuz sekiz maç sonucunda şampiyon Juventus, ikinci Atalanta, üç Inter, dört Napoli, beş Fiorentina ve gelecek sezon Avrupa Kupalarında yer alacağız.
Hemen bakıyoruz. Sevilla Mönchengladbach'ı yenerek UEFA Avrupa Ligi'nin sahibi olmuş. Paris Saint-Germain ise Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış. Hemen, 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 hemen Caner'e gidiyoruz. Caner Erkin yetmiş dokuz olmuş arkadaşlar. Bu sezon forma giymiş gibi hissediyorum Caner'i. Hemen bulalım Caner'i. yirmi maç on bir gol. Huu. İtalya Kupası'nda dört maç beş gol. Bir kırmızı kart. <laughs> Allah'ın emri. İtalya'da on altı maç altı gol. Totalde yirmi gol on bir. Pardon, yirmi maç on bir gol. Ne diyorum ya. Bence çok iyi bir sezon geçirmişiz. Bakalım bir transfer teklifi alacak mıyız? Alsak bile çok gitmek istemiyoruz. Çünkü çok takım değiştirdik. Ee, büyük ihtimal Fiorentina'da kontratımızı sonlandıracağız. Hemen yeni sezon hazırlıkları başlasın. Yeni sezonumuzda yine Fiorentina'da olacağız. Bakalım altıncı sezonda Fiorentina ile başarılı olabilecek mi Caner Erkin? Çünkü yavaş yavaş maç performansı artıyor. Oynadığı maç sayısı artıyor. E biz de Caner'i artık yani asistleriyle, daha çok golleriyle görmek istiyoruz. Hemen otuz bir Mayıs yapıp Caner'in yeni sezonda da neler yaptığını görmek istiyorum. Paylaşılamayan bir Caner Erkin paralel evrenindeyiz diyebilirim. Çünkü bu sefer de henüz bir buçuk sezon geçmesine rağmen Leverkusen'den teklif aldık. Ben anlamadım, bu adamı herkes istiyor. Teklifi de kabul ettik. Bakalım neler olacak. Ben çok şaşırdım. Yani inanılmaz bir talep var <laughs> Caner'in üstüne. Bir oyunu da böyle simüle ederek sizlere göstermek istiyorum. Belki bu uğurlu gelir, Caner gol atar. iki bir yendik. Maalesef Caner'den bir şey yok. Bayer Leverkusen herkese hayırlı olsun. Bakalım Leverkusen'de Almanya'da neler yapacağız. Tüm dünyayı gezeceğiz bu gidişle. Caner Erkin Leverkusen'e katıldı. yirmi üçlük Caner Leverkusen'de bakalım neler yapacak. Çok iyi bir kadro var. Caner'i hemen oraya aldık ama yani seksen sekizlik Diaby'i de sanırım kimse kesmek istemez ama müthiş bir kadrosu var. Sadece biz stoper eksiği görüyoruz. Oraya bir takviye yapabiliriz. Hemen Caner'e bir antrenman takvimi yapıp gelişim planı yapıp e, sezon sonunu görmek istiyoruz Leverkusen'de.
İzliyorsunuz. Dengeli kalabilir. Dengeli kalabilir. Şu an reytingi zaten seksen. seksen gen oldu. Sezon sonunda acaba kaç gen olacak biz de merak ediyoruz. Evet, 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 evet. Sezon bitti. Leverkusen sezonumuzda son buldu. Bakalım ne altlar yemişiz. Ligi arkadaş, bizim bu bir puanla ligi kaybetme hobimiz, fantazimiz nedir ya? Yine lig gitmiş. Avrupa Ligi'ni Atletico kazanmış. UEFA Şampiyonlar Ligi finali, evet, Barcelona ile Dortmund arasında oynanacak. Leverkusen Paris'i elemiş. Yarı finalde abi yarı finalde Barça'ya gitmişiz ya. Olmaz böyle ya. Süper Kupa City'nin playoff maçı burası. Almanya Kupası'nda da Schalke'ye kaybetmişiz. Lan bu ne bela gibi her yerde kaybetmişiz. Caner Erkin seksen iki. seksen iki reytinge ulaştık. Bakalım Caner bu sezon neler yapmış. Artık formayı kapmış mı? Aslanım benim. Aslanım benim. Kapmış. on Şampiyonlar Ligi, beş Almanya Kupası, yirmi iki de Bundesliga olmak üzere toplamda otuz yedi maç, yedi gol, beş asist ve harika performansla sezonu kapatıyor. Gelecek sezon arttıracak mı? Daha mı düşük olacak? Hep beraber görelim. Caner Erkin ile iki bin yirmi altı yılımızı da hemen simüle edip sezon sonumuzu görmek istiyoruz. Sezon sonu kaç rating olacağız, kaç gen olacağız, belki çok daha iyi takımlardan teklifler alacağız. Ben de merakla bunu bekliyorum ve sizlerle izlemek istiyorum. Caner Erkin'li Leverkusen sezonu sona eriyor ve hemen bakıyoruz arkadaşlar. Allah'ım rezillik. Rezillik, çok kötü bitirmişiz ligi, çok kötü bitirmişiz. sekizinciyiz yani, şaka gibi. Şu an Siri kendi kendine konuşuyor. Ee, hemen bakalım. Avrupa'da neler, dünyada neler olmuş. Olimpik Lyon UEFA Avrupa Ligi'nde iki Fransa ekibi oynamış ve Lyon kazanmış. Şampiyonlar Ligi'nde İngilizlerle İspanyollar oynamış. Barcelona kazanmış. Leverkusen yine yarı final görmüş. Yine elenmiş. Geçemiyoruz. Yarı finalleri geçemiyoruz. seksen iki ortalamayla devam ediyoruz. Caner Erkin otuz yedi maç, iki gol, bir asistle sezonu bitirmiş. Sezon başı kaç gen olduğuna hemen bakıp ben de sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar.
Yeni sezonda da maalesef Caner Erkin seksen iki reytingde kalmaya devam etti. İstediğimiz performansı alamadık bu sezon. Aslında iyi de bir maç sayısına çıktı ama olmadı. Ee, biz yine iki bin yirmi sekizi Leverkusen'de geçireceğiz ve direkt sezon sonu simülasyonuna geçiyoruz. Evet, FIFA Rebuild'imiz, Caner Erkin Rebuild'imiz sona eriyor. Normalde biz Caner Erkin Rebuild'imizi on sezon yapacaktık ama şu an yedinci sezon. Zaten üç sezon daha Leverkusen'le sözleşmemiz var. Ee, seksen iki reytingi yeni gördük. yetmiş üçle başlamıştık. Galatasaray, Benfica, Fiorentina, Leverkusen derken dört ay takımda da oynadık. Ee, biraz bugün gönderme amaçlı videoyu çektik. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere.